Evet, az önceki sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Algoritma olarak anlattığımız kuralları sayılar üzerinden çok daha net bir şekilde algılamanızı sağlamak amacımız arkadaşlar. Emre, sayıları şimdi söylüyorum.
Tamam hocam.
Üstte, üstteki parantez vardı. Yani iki tane bir bölü çizgisinin üstünde ve altında e, üstte parantez içinde iki sayı okuyacağım çarpı bir sayı. Altta da parantez içinde iki sayı. Çıkarma işlemi çarpı bir sayı. Şimdi üstteki, önce üstü halledelim. Üstte parantez içinde bir bölü beş artı bir bölü iki var. Önce parantez içini halledelim demiştin zaten.
Hı hı.
Nasıl yapacaksın bu işlemi? Yap bakalım şimdi.
Ee, şimdi bir bölü beş artı bir bölü iki demiştik.
Evet.
Ee, burada payda eşitleme yapmamız gerekiyor öncelikle. Paydalar eşit olmadığı için. Ee, ben beş ve ikinin yani paydaların e, ortak en yakın katını düşünürüm burada. O da ondur. Ee, bir bölü beşi e, ona genişletmem gerekiyor. E, bunun için de bir bölü beş kesirini iki ile çarpmam gerekiyor. Bu da iki bölü on yapar.
Güzel.
E, sonrasında bir bölü iki e, kesirimiz var. E, bunu da ona genişletmem için beş ile çarpmam gerekiyor. E, biri de iki ile çarpıyorum. Bu da beş bölü on yapar. E, iki bölü on artı beş bölü on oldu orası. Artı dediği için topluyorum. Payları topluyorum. yedi bölü onu bulmuş oluyorum burada.
Çok güzel. yedi bölü on. Şimdi aslında okutmanımıza bunu yaz diyebiliyoruz değil mi? Yani yedi bölü onu yaz.
Hı hı.
Tamam.
Tabii. Evet.
Çarp, çarpı da şey vardı Emre. beş bölü yedi. Az önce sormuştun ya, önce sadeleştirelim mi?
Evet.
Mesela sadeleştirebiliyorsak şu an sadeleştirmek tabii işimizi çok kolaylaştırır. Değil mi? Önce hangisini yapacağın biraz sadeleşip sadeleşmediğine bağlı demek ki kayıtta.
Tabii. Bur hı hı. Hı hı.
Bak şu an sadeleştiği için bunları yapmak mantıklı değil mi?
Evet hocam.
yedi bölü on çarpı beş bölü yedi nasıl sadeleşecek?
Burada yediler gider hocam.
Evet.
Ee, beş on yani beş bölü on şeklinde kalır galiba.
Evet. beş bölü onu sadeleştirebilir miyim?
O zaman burada beş bölü onu da sadeleştirebilirim. Bir bölü iki derim.
Çok güzel. Bak az önce üzülmüştük çok mu karmaşık oldu diye ama sayılar sadeleşti. O yüzden yukarıda tek bir şey kaldı.
Evet.
Süper. Şimdi aşağı geçtim.
Bu işlemimiz bir bölü iki o zaman. Burası tamam.
Genellikle hani e, genellikle de sadeleşen şeyden çıkar. Yani öyle olmalarını umuyoruz. E, sadeleşmiyorsa alttaki parantezi de hallettiğinizde orayla da sadeleşiyordur. Ama önce üstü hallettiğimizde bak çok sade bir şey çıktı karşımıza. bir bölü iki. Şimdi alttayız.
Evet.
Parantez içinde bir bölü üç eksi bir bölü altı vardı.
Ee, şimdi burasını da e, paydalar eşit olmadığı için payda eşitleme yapacağız. Ee, şimdi altı üçün katı olduğu için bir bölü altıyı aslında dokunmuyorum burada. Ee, bir bölü üçü sadece genişletiyorum. Ee, o da iki ile genişletiyorum. iki bölü altı oluyor.
Evet.
Ee, iki bölü altı eksi bir bölü altı idi değil mi hocam diğeri?
Evet.
iki bölü altı eksi bir bölü altıdan da e, ikiden bir çıktı. bir bölü altı olmuş oluyor cevap orası.
Çok, çok güzel. bir bölü altı çarpı üç bölü dört vardı.
bir bölü altı çarpı üç bölü dört.
Hı hı.
Ee, burada üç ile altıyı sadeleştirebiliriz hocam. Birbirinin katı.
Evet, aferin sana. Hı hı.
Ee, o zaman altıyı üçe böleceğim. iki mi bulacağız burada acaba?
Evet. iki ama bir, şimdi yukarıda bir kaldı.
Tamam.
altı ile üçü böldüğümde yukarıda bir ve üç, üç bir oldu. iki aşağıda bir de bir bölü dört vardı.
Hı hı.
Yani bir bölü iki çarpı bir bölü dört gibi oldu değil mi burası?
Evet, bir bölü iki çarpı bir bölü dört gibi oldu.
Yani kaç oldu? Ya da şunu da yapabilirim.
bir bölü iki.
Yani şu anda iki tane yolum var. Yukarıda bir bölü iki vardı. Aşağıda bir bölü iki çarpı bir bölü dört.
Hı hı.
Birinci yolum bu bir bölü ikileri direkt sadeleştirmek. Üstte bir bölü iki vardı ya.
Evet. Tabii bunlar birbirini götürebilir.
Bunu, aynen öyle. Bunu yaparsam bir bölü bir bölü dört olur. O zaman da sonuç ne olur?
Hı hı.
bir bölü bir bölü dört.
Bir
Yani büyük çizgi birden sonra büyük çizgi bölü altta bir bölü dört. Alttakini ne yapıyordum Emre? Takla attırıyordum değil mi?
ters tablo. Evet, evet hocam.
Takla attırdım.
dört bölü bir diyoruz o zaman.
Yani sonuç ne oluyor?
Yani dört diyoruz aslında.
Aynen öyle. Şahane. Şimdi yukarıdakiyle aşağıdakini en başta sadeleş, yani az önceki aşamaya dönersem, bunu yapmazsam bir bölü iki yukarıda, bir bölü iki çarpı bir bölü dört aşağıdaydı.
Anladım. Hı hı.
Diyelim ki yukarıdakiyle sadeleştirmek aklıma gelmedi. bir bölü iki çarpı bir bölü iki ve bir bölü dördü çarptığımda sonuç ne olur? Alttakilerin sonucu.
Ee, bir bölü iki ile bir bölü dördü çarptığımda.
Evet. Şeye döndüm. E, hani aşağıdakileri bitirdiğim noktaya döndüm.
bir bölü sekiz mi?
bir bölü iki çarpı bir bölü dörde gelmiştim. Üsttekiyle sadeleştirmek aklıma gelmedi diyelim ki.
Hı hı.
Yani üsttekini sol cebime koydum. bir bölü iki kalmıştı.
Tamam. Tamam.
Aşağıda bir bölü iki çarpı bir bölü dört. Diyelim ki bunları çarptım. Aynı sonuca geldiğimizi görmek için söyleyeceğim, anlatıyorum.
Hı hı.
Payları paylarla, paydaları paydalarla çarparım değil mi? bir bölü sekiz olur.
bir bölü sekiz.
Evet.
Evet.
Şimdi bir bölü iki büyük bölü çizgisi bir bölü sekiz.
Ha, yani payı paya, paydayı paydaya böleceğiz o zaman burada.
Aynen bölebilirsin ya da bölmeden önce takla attırabilirsin de. bir bölü iki çarpı sekiz bölü bir. Böyle de yapabilirsin.
Ha, tamam.
Aha.
Ee, Yani dört bölü bir buluruz yine. Yine dört deriz yani buna.
sekiz bölü ikiden dört olur bu kez.
Aynı. Evet, evet sekiz bölü iki.
Tamam mı? Az önce anlatmaya çalıştığım hani şey vardı ya, böyle A'larla karışık oldu dediğim buydu aslında. bir bölü iki çarpı bir bölü dört. Yukarı alttakileri çarptım. bir ile biri çarptım. iki ile dördü çarptım. bir bölü sekiz oldu. Karşı, yukarıya getirdim. Ya da şeyde de getirebilirim. Yani ne zaman çarpma haline geldikten sonra ne zaman takla attırdığın, ne zaman yukarı getirdiğin, ne zaman sadeleştirdiğinin önemi yok aslında. Yani e, önce şöyle de yapabilirdim mesela bir bölü iki çarpı getirirdim. iki bölü bir çarpı dört bölü bir yine aynı sonuca gelirdi. Ama önemli olan yukarıdaki ve aşağıdaki diye en sade bütün işlemleri yaparsak daha şey olur. Yani hatasız yapmış oluruz. Tamam, yani ne yaptık? bir bölü iki bölü bir bölü iki çarpı bir bölü dörtte bunlar sadeleştirdiğinde dört oldu. Yok o aklımıza gelmezse de aşağıda bir bölü iki çarpı bir bölü dört bir bölü sekiz oldu. Takla attırdığımızda sekiz bölü bir oldu, sekiz bölü iki oldu. Biraz komplike bir soru. Fakat Ö S Y M bilmiyoruz. Yani biz zoru hazırlamaya çalışıyoruz sizi ki kolay çıkarsa. Bunları yaptığınızda bundan sonra Ö S Y M şimdiye kadar sorduğu gibi sorular geldiğinde çok daha kolay yapacaksınız. O yüzden arkadaşlar bir şekilde e, zorlanıyorsanız da dinlerken lütfen durdurup tekrar başa alıp işlemleri takip etmeye çalışın. İnşallah ki çok faydasını göreceksiniz. Netleşti mi Emre? Kafan tam net mi? Var mı bir sorun?
Evet. Yok hocam, sorun yok. Bende net.
Tamam. İnşallah dinleyen bütün arkadaşlarımız da net.
İnşallah.
Sevgiyle.